Aa, yeter artık.
Kendini hazırla. Sonunu bu kadar çabuk görmek istiyorsan senden başlayarak bu işi bitireceğim.
Kenta!
Kenji!
Hemen kaç Kenta!
Ryuga, iyi misin?
Tek bir kez kısacık bir anlığına bile olsa seni ciddiye aldım. Ve söz verdim. Al şunu Kenta!
Ryuga! Ha? Bu da ne? Burada neler oluyor böyle? Ha? Ha? Bu nasıl bir güç böyle? Ha? Ryuga! Ha?
Ryuga!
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 Ryuga! Bu olamaz. Ryuga! Ryuga!